Yerelseçim sohbetlerimizin dördüncü bölümündeyiz ve Bekilli ilçesi hakkında konuşacağız. Evet, her akşam saat yirmi birde sizlerin karşısına geçip bu şekilde program yapıyoruz. Biliyorsunuz bizim bir özelliğimiz var. Bunu baştan söyleyeyim. Biz yıllardır olduğu gibi halktan yana yandaş habercilik anlayışımız ile yola çıktık. Yayın yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Bizim duruşumuz belli. Efendim, her zaman doğru olanı yazmaya, doğru olanı söylemeye de devam edeceğiz. Şimdi bu yerelseçim sohbetlerini neden yaptık? Bu seçimlerde biraz farklılık var. Biz de gazeteci olarak inanın adaylar belirleniyor, ortaya çıkıyor. Fakat e, bizim de inanın gazeteci olarak haberimiz olmuyor çoğu şeyden. Mesela yani hani büyük partiler dediğimiz partilerde bir sıkıntı yok. Onlar hemen basınla direkt irtibata geçerek işte şu adayımız var, bu adayımız var ya da toplu aday tanıtımı yapıyorlar. Şimdi son gün yirmi Şubat. Yani bu saatten sonra da toplu aday tanıtımları falan yani nasıl olur bilmiyorum. Vakit kaybı gibi görülüyor. Ama şunu düşünüyorum ben. Ee, yani örnek veriyorum, bir siyasi partinin il ve ilçe başkanları kendi bölgesinde olur ya da Denizli merkezinde olur. Bilinen, tanınan gazetecilerle irtibatta olması gerektiğini düşünüyorum. Yani hiçbir şey yapamadıysa Denizli Gazeteciler Cemiyeti var. Girersiniz onun internet sitesine. Orada Denizli'de görev yapan bütün gazetecilerin isimleri var. Telefon numaraları var. Mail adresleri var. Hepsinin var. Girin oradan bir doküman çıkarırsınız. Bir şey olur, haber atarsınız. İşte şu adayımız belli oldu. Buyurun bir, bir tane fotoğraf, bir tane şey, yazı bülten atarsınız. Bu girer. Ama ne yazık ki hemen hemen her siyasi partiden adaylar çıkıyor. Fakat biz bunları takip edemiyoruz. Daha doğrusu bilemiyoruz. İl başkanlarına yazı yazıyoruz falan.
Herhalde çok yoğunlar ki dönemiyorlar. Velhasıl sağ olsun gene bizim okurlarımız hemen bize bilgi veriyorlar. İşte şuradan bu aday oldu, bu partiden şu aday oldu, bu buraya geçti, buradan aday oldu gibi bize çok yardımcı oluyorlar. O yüzden ben Meriç Ulukuş olarak gönüllü muhabirlerimizden razıyım. Okurlarımızdan razıyım. Haklarını helal etsinler. Benden yana helal olsun. Efendim bugün Bekilli ilçesini konuşacağız. Bekilli ilçesindeki adayları konuşacağız. Ee, sorunları konuşacağız. Derdimiz, tasamız varsa onları anlatacağız. Lütfen sizler de her zaman olduğu gibi bize bir derdiniz, bir tasanız, bir probleminiz varsa yazın. Biz de hemen bunu iletelim. Bu canlı yayını kaçıranlar YouTube'da X altı T V'den yeniden izleyebilir. Orada da yorum yapabilir. Biz de bunu hemen gerekli mercilere iletiriz. Biz bu canlı yayını vatandaşlarımız için yapıyoruz. Halkımız için yapıyoruz. Hem onlarla sohbet edelim, hem de bir sorunları, bir dertleri varsa çözüme ulaştıralım istiyoruz. Şimdi efendim Bekilli ilçemizde altı tane belediye başkan adayımız var şu anda bizim bildiğimiz. Başka varsa lütfen onu da yazın. Hemen söyleyeyim bu adayları size. Memleket Partisi'nden Mesut Gömceli, İyi Parti'den Kemal Karaman, AK Parti'den mevcut belediye başkanı Mustafa Çoban, Vatan Partisi'nden Halis Özkan, Türkiye İşçi Partisi'nden Zeki Yıkıcı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden Önder Demir. Bekilli ilçemizin belediye başkan adayları. Buna ilaveler olur mu? Önümüzdeki günlerde olabilir. Yani diğer Büyük Birlik Partisi olur, Deva olur, Memleket Partisi olur. Birçok partimiz var. Ee, olursa da bunları zaten biz meriç ulukuş nokta t v internet sayfamızda yayınlıyoruz. Bakın, tarafsız, bağımsız bir şekilde mecbur olmamamıza rağmen ne yapıyoruz? Ne kadar belediye başkan adayı varsa bildiğimiz, öğrendiğimiz onların haberini giriyoruz. Hani bazıları diyor ki ya bunların haberini yapmaya gerek var mı? Var kardeşim. Var. Onlar da bu memleketin insanı. Onlar da medeniyet, medeni bir cesaret gösterip çıkmışlar.
Mecbur muyuz? Değiliz. Ama bizim bir görevimiz var. Biz çıkan adayları hiçbir şeyde beklemeden buranın adayı buymuş, buranın adayı buymuş, bu partinin adayı buymuş diye yayınlıyoruz. Yayınlamayı da sürdüreceğiz. Çünkü bizim görevimiz bu. Meriç Ulukuş her zaman bağımsızdır, her zaman tarafsızdır, her zaman da dik duruşunu sergiler. Efendim, Bekilli ilçemizde adaylarımız belli. Şimdi her zaman Bekilli ilçesi nedense, şimdi eğri oturup doğru konuşuyoruz. Bir çalın, bir çivrilin yanında Baklan gibi, Baklan ilçemiz gibi böyle köşede kaldı. Hal, halbuki Bekilli o kadar önemli bir tarihe, o kadar önemli bir kültüre sahip bir ilçe. Ne yazık ki, ne yazık ki bir türlü o çıkışı yapamadı. Ben defalarca geldim gittim Bekilli'ye. Seçim zamanları da farklı siyasi partilerle de geldim gittim. Yani o kadar güzel insanı var. Yani ne bileyim ben oranın şu birlikleri, beraberliği tam anlamıyla mı sağlayamadı? Yoksa nedir bir o sorun? Ben hakikaten anlamış değilim. Ama gerçekten ben Bekilli'yi çok seviyorum. Ee, ve biliyorsunuz Bekilli son dönemde çok önemli bir şeye de imza attı. Ama sabırla bekledim. Hani konuşmayayım, laf etmeyeyim, susayım diyorum ama burama kadar bazen geliyor. Sevgili Denizliler, Denizli sınırları, sınırları içerisinde yaşayan güzel kalpli insanlar. Bekilli'de öyle bir kadim tarihi ortaya çıktı ki, bu yaklaşık belki altı yedi ay oldu. Hatırlamıyorum bile yani tam çık, buluş, keşif anını. Ne oldu biliyor musunuz? Bekilli'de ön Türklere ait kayaların üzerinde tamgalar, efendime söyleyeyim semboller, siz adını koyun.
Şimdi bunu niye söylüyorum bakın. Bekilli'den bahsediyorum. Bekilli'de Ön Türkler dedi. Yani Türk Türktür. Önü arkası yok ama öyle adlandırıyorlar. Ön Türklere ait kaya resimleri çıktı. Yani bunun aynısını nerede görüyorsunuz biliyor musunuz? Moğolistan'da görüyorsunuz, Kazakistan'da görüyorsunuz, Türkmenistan'da görüyorsunuz. Yani bunları görmek için, o taşlardaki o kaya resimlerini görmek için insanlar para harcayıp, bütün dünyadan bahsediyorum bakın. Sadece Türk dünyasını söylemiyorum. Para verip oralara gidip onların fotoğraflarını çekmek, görmek, dokunmak için oraya gidiyorlar. Ama Denizli'de, Bekilli'de, şimdi yerini söylemek istemiyorum, talan etmesinler. Bu Ön Türklere ait resimli kayalar, yerleşim bölgesi bulundu. Hemen haberini yaptık tabii ki. Normalde var ya, ne olması lazım biliyor musunuz? Yer yerinden oynaması lazım. Ama ne yazık ki kaç ay geçti? Hiçbir şey yapılmadı. Bir adım ileriye gidiş yok. Ya bakın ne diyorum. O kaya resimlerini görmek için tüm dünyadaki insanlar Orta Asya'ya gidiyor. Aynısı diyorum Bekilli'de var. Gitmeye bile gerek kalmadı. Aynısı. Ama ne yapıldı? Hiçbir şey. Ne kaymakamlık, ne belediye bekilli, ne oranın vatandaşları hiçbir şey yapmadı. Bulunduğuyla kaldı, üstü kapatıldı. Ne kadar ilginç. Tarihi değiştirdik bir anda Bekilli'de. Düşünebiliyor musunuz? Hani biz bin yetmiş birde gelmiştik hani? Hani biz bu topraklarda yoktuk. Biz buradaymışız ya. Bekilli'de bunun kanıtı. Belgeler var, belgeler, belgeler. Göbekli Tepe ne kadar değerliyse Bekilli'de bulunan resimli kayalar o kadar önemlidir. Lütfen ya. Ya burası şöyle bir düzenlense, şöyle orası bir güvenlik altına alınsa, gezi yolları yapılsa, efendime söyleyeyim onlar ortaya çık, şöyle ortaya çık, olduğu yerde kalsın, bir yere taşımayın ha, aman diyeyim. Yani olduğu yerde kalsın, olduğu, ona razıyız artık yani. İnsanlar gelse görse, fotoğraflarını çekse, bir anda bütün Türkiye'ye yayılsa.
Efendime söyleyeyim onun kenarlarına e, turistik yerler yapılsa, insanlar hem konaklasa, efendime söyleyeyim gelse. Neden kötü? Ama bir Yunan kalıntısı, efendim bir Roma kalıntısı olsaydı, bu hemen araştırmalar, kurtarma kazıları falan filan, bir sürü böyle arkeolog rütbe alabilmek için efendim burası şuraya ait, efendim burası buraya ait, turizme kazandıracağız diye çıkardı. Ama Türk tarihi olduğu zaman ortada kimse yok. Seçime giriyorsunuz. altı tane belediye başkan adayınız var. Sevgili Bekilliler, sorun. Ne yapacaksınız deyin artık ya. Bekilli için projeniz ne kardeşim? Ne yapacaksınız sevgili adaylar? Hepiniz evladımızsınız. Hepiniz buranın evladısınız, buranın çocuğusunuz. Tamam, kabul ettik. Peki ne yapacaksınız? Esnafın para kazanması için ne yapacaksınız? Projeleriniz ne? Bir ilçenin veya bir topluluğun mutlu olabilmesi için oranın esnafının para kazanması lazım. Dürüstçe para kazanması lazım ama milleti kazıklamadan yani. Dürüstçe para kazanması lazım. Oranın esnafı para kazanırsa ilçe, hane mutlu olur. Ya bağınız var, bağlarınız var, üzümleriniz var, ne güzel fabrikalarınız var. Ya biraz neden turizme önem vermez Bekilli anlamış değilim. O kadar güzel yerleri var. Ya hiçbir şey yapamıyorsan bir kamp karavan alanı yap ya. Gelsin insanlar hafta sonları o kamp karavan alanlarında kalsın, konaklasın, o tarihi yerleri gezsin. Dolaşsınlar. Esnafa para bıraksınlar, bir şeyler yesinler, bir şeyler alsınlar. Bekilli'ye beni dikin çıkarım ya toprağında. Yeniden bir tane daha meriç çıkar böyle üç dört tane falan. O kadar bereketli de toprakları var.
Ben Bekilli'nin çok daha ileri noktalarda olmasını canı gönülden istiyorum. Bütün ilçelerimize öyle istiyorum. O yüzden bu programı yapıyorum. Belki sizin söylemek isteyip de söyleyemediğiniz şeyleri de ben sizin adınıza söylüyorum. Bekilli bu saatten sonra Türk tarihi için en önemli ilçelerden biridir. Çal'dan önemlidir, Çivril'den önemlidir, Baklan'dan önemlidir. Neden? En eski tarih sizde. Kapı gibi. Belgeler, belgeler. Oraya sahip çıkmamız lazım. Yarın bir gün aklı kemale ermemiş kişiler orada bir şeyler var zannedip kazmaya çalışırsa, o kaya resimlerine zarar gelirse, hasar gelirse vallahi kimse bunun cevabını veremez. Ama Bekilli bir olur. Bir araya gelir. Oturur, karar alır, aklını fikrini çalıştırırsa da orası turizmde bir numaralı yerlerden biri olur. bin yetmiş bir tezini ortadan kaldıran ilçelerimizin başında, hatta en başında Bekilli gelir. Bitti. Sakın arkeologlar falan, o profesör abiler kızmasın. Yalan söylemiyorum yani. Türk tarihi olduğu zaman herkes kaçıyor. Ama bir Roma, ama bir bilmem ne tarihi olduğu zaman ooo. Niye? Çünkü ona göre yazılıp çiziliyor yani. Çal'da var. Dionysos niye ortaya çıkarmıyorsunuz? Dünyada ilk tiyatro oyununun sergilendiği yer değil mi Dionysos? Dionopolis. Apollon Laurbanes Tapınağı. Daha sayayım mı? Bunlar neden dokunuşlar yapılmıyor buralara? Dünyada insanlar var ya, tiyatro, ilk tiyatro oyunu sergilenen şehir burası. E, orası, o zamanlar orada da yaptık, çektik biliyorsunuz. Parfüm buluyorlar, parfüm sıkıyorlar böyle güzel güzel ki öyle gidelim. İşte bak parfüm dedik, bulduk, çıkardık ortaya. Ne yaptı? Çal Belediyesi hemen onu aldı. Reçetesini yaptı. Kolonya olarak imal etti ve hem dağıttı hem satışa sundu. Buyur. Bekilli'nin yok mu? Var. Neden yapmıyorsunuz abi? Bekilli'nin Bekilli'ye özgü kokusu yok mu? Var. Ben biliyorum var. Çal'da da kimse bilmiyordu. Ben dedim ki var. A'da belgesi dediler, hemen yaptılar.
Sizin de var. Siz Denizli'nin en önemli ilçelerinden biri halindesiniz şu anda. O bulunan tarihi belgelerle, bütün Türk dünyasının hatta. Değerli Bekilliler, güzel insanlar. Lütfen bu seçimde de belediye başkanlarınızı size, sizlere ziyaret, ziyarete geldiğinde onlarla konuları da konuşun. Turizm konusunda ne yapacağız deyin. Ne gibi projeleriniz var deyin. Bu güzelim kaya resimleri ne zaman ortaya çıkacak deyin. Bu belediyenin görevidir. Tamam, Kültür Bakanlığı'nın da görevidir ama oraya kaptırırsanız hadi yine geçmiş olsun olur. Anlatabiliyor muyum? Ne demek istediğimi? Çok derin konuşmak istemiyorum da. Ama budur yani. Durum budur. Sizler de lütfen bu saatten sonra bu tarz projelerde geliştirin. Bak pandemi sonrası insanlar nereye gideceklerini şaşırdılar. Aynısını denizde bizim böyle güzel yerlerimiz var. Bizim böyle güzel noktalarımız var. Gelin kardeşim. Buyurun gelin dediğinizde çadırını kapan, karavanını kapan, araç üstü çadırı olan, motosikletli çadırı olan çıkar çıkar gelir. Temiz hava almaya gelir ya, tertemiz hava almaya gelir. O yüzden altı tane birbirinizden, birbirinden değerli adayınız var. Biz de gerçekten sabahtan akşama kadar koşturuyoruz, yoruluyoruz. Saatlerce ayakta kalıyoruz. İki kare fotoğraf yakalamak için üç yüz beş yüz tane fotoğraf çekiyoruz. Hani bunun ikisi üçü kullanılıyor. İnanın buna yani. Bilen arkadaşlarımız vardır. Bekilli'de de bu işi yapan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Ya beş yüz tane fotoğraf çekiyoruz ama iki tane kullanıyoruz. Neden? En güzelini verelim veya saatlerce o videoyu, o bölümü veya o anı yakalamak için uğraşıyoruz. E, yoruluyoruz. Yoruluyoruz. Bazen böyle dilimizde dönmüyor. Kusura bakmayın. Bakın ben Meriç Ulukuş YouTube sayfasında tarihimiz ve kültürümüzle ilgili çok güzel videolar çektim. Lütfen girin. Hem abone olun hem izleyin. Meriç Ulukuş nokta T V adresinde üç yüze yakın tarihimizle, yani Denizli tarihi ve kültürüyle ilgili haber yaptım. Özel haber yaptım. Yani. Özel haber. Yeni keşifler, yeni buluşlar. Lütfen okuyun.
Bunlar çok önemli şeyler. Bizim şehrimizin ana kurtuluş yollarından bir tanesi turizmdir. Bakın çok kadim bir tarihe sahibiz. Çok eski bir tarihe sahibiz. Bunları artık değerlendirmemiz gerekiyor. Bunları artık paraya çevirmemiz gerekiyor. Orada yaşayan halk olarak, topluluk olarak. Tarım, hayvancılık ayrı. Üzümcülük, yani söyleyeceğim de bazen biliyorsunuz yayını o kelimeleri kullandığı zaman kesip atıyor. O yüzden söyleyemiyorum. Üzüm, siz anladınız. Ya tadım merkezleri ya, tadım merkezleri ya. Tadım merkezleri ya, turizme bak, tadım merkezleri yapılacak. Şirince ne olacak ya o zaman? Şirince'ye, Şirince'ye kim gidecek? Paket paket Şirince'ye gönderiyorsunuz. Onlar da bizim şarabımız diye çat. Abi niye yapıyoruz ya bunu? Kendimiz kazanalım. Çıkaralım Bekilli'deki bütün tarihi, kültür alanlarını ortaya çıkaralım, yapalım kamp karavanlar orası gibi. Kuralım tadım merkezlerimizi de. Gelen bir gün kalsın, iki gün kalsın, üç gün kalsın, her neyse para bıraksın. Alsın alacağını koli koli, şişe şişe gitsin. Sonra desin ki vay be ne güzeldi değil mi orası? Ya seneye de gidelim mi? Bitti. Yani söyleyeceklerim aslında çok ama ben gerçekten ne söyleyeceğimi tam olarak da bilemiyorum artık. Sadece orada yaşayan değerli insanları, kardeşlerimiz. Dedim ya baştan da biz halktan yana yandaşız. Her zaman öyle. Gücümüz yettiği kadar. Bakın biz bu tarihi alanları gidiyoruz ya, girip baktığınızda Meriç Ulukuş'u YouTube sayfamıza girip baktığınızda bu önemli videoları çekmek için günlerce uğraşıyoruz. Hep cebimizden harcıyoruz. Ömrümüzden harcıyoruz. Emeğimizden harcıyoruz. Güzel bir şeyler ortaya çıkaralım. Denizli kazansın diye. Ama lütfen artık siz de biraz bir olun. Oradaki bütün adaylar, altı aday sizin evladınız. Siyasi görüşleri farklı olabilir. Ama orada yaşıyorlar. Sabahleyin merhaba demek zorundasın. Komşun ya.
Bu işin artık sağı solu yok. Hizmet edecek, doğru hizmeti yapacak kimse zaten bekiller gidip ona oyunu veriyor. Onun için ben yine bekillerin doğru karar vereceğini düşünüyorum. Şuna oy verin, buna oy verin demek bize düşmez, bizim haddimize değil. Gönlünüzden ne geçiyorsa onu tabii ki oy vereceksiniz. Ama oy verirken veya vermeden önce de belediye başkan adayları yanınıza geldiğinizde sorun ya. Ya sakallı çirkin bir adam var ya, Meriç Ulukuş diye böyle böyle dedi bize ya. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bunun diye bir sorun bakalım. Ya da deyin ki ya bu, bu çirkin adam çıktı böyle böyle bir şey söyledi. Ya ama mantıklı da konuştu. Hani niye yapmıyoruz? Böyle bir projeniz var mı falan deyin ya. Bir bakalım, ateşleyin yani. Belki bir yıl sonra bu çirkin adama dersiniz ki Allah razı olsun ya, sen nasıl bir şeye getirdin bizi yani duruma. Senin sayende üç beş kuruş kazandık, ilçemize gelenlerin gidenlerin sayısı çoğaldı turizm açısından. Toprağınızı sakın satmayın ha. Ekili arazilerinizi falan satmayın. Satın, sakın. Satmayın. Ama turistik alanlar kurun. Benim söyleyeceklerim bu kadar değerli Bekilliler. Ben her zaman halktan yanayım. Bizim haber sitemiz halkın haber sitesi. O yüzden Bekilli'de o kadar çok güzel okullarımız var ki bize muhteşem mesajlar gönderiyorlar. Bize habersel anlamda çok yardımcı oluyorlar. Şu oldu, bu oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Onların hepsine teşekkür ederim. Aynı zamanda bizi izlediğiniz için de teşekkür ederim. Sizlerden ricam Meriç Ulukuş nokta T V, X altı T V YouTube sayfası ve Meriç Ulukuş YouTube sayfasını takip etmeniz. Sizler için çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.